Zamanında maaş ödedik. on üçüncü maaşı ödedik biz zamanında dediğinizde bu sizin reklamınız değil. Bu yapılması gereken bir şey. Üstelik lütuf da değil. Yani siz kimseye lütuf yapmıyorsunuz. Kimseye cebinizden çıkarıp para da vermiyorsunuz. Bu hak kazanılmış haklar bunlar. Üstelik bunun vergileri de ödeniyor. Her ay hiç istisnasız, şimdi vergi düzenlemeleri yapılıyor, yeni kararlar alınacak falan ya. O alınan kararlar var ya şu anda hala yürürlükte olan, vergi sistemini devam ettiren, işte o, o vergi sistemini devam ettiren, ülkenin e, vergi konusunda bir şekilde ilerlemesini sağlayan bir kesim var, bir yığınlar var. Evet, çok büyük bir kalabalık var ki böyle bir ay bile sekmiyor vergisini ödememesi gibi, yani öyle bir şey, öyle bir durum bile yaşanamıyor. O yüzden sizin bu yaptığınız lütuf değil. Bunu bir kenara koyalım. Yani öğretmenlere hazırlık ödeneği ödemek ne zaman olursa olsun, zamanında veya zamanından önce veya zamanından sonra. Bu lütuf değil. Müjde hiç değil. Üstelik bunun bir de bir mesleği itibarsızlaştırırmış gibi e, lanse edilmesi hiç hoş da değil. Bunu da baştan söyleyelim. Böyle de bir e, durum söz konusuydu açıkçası.